Askıda Psikolog'dan herkese merhaba sevgili dostlar. İki kıymetli hocamla yine bu programda da sizlerin sorularını yanıtlamaya çalışacağız. Sevgili uzman psikolog İsmail Kılınç hocam ve doçent doktor uzman psikiyatri Hüseyin Günay hocam bizlerle birlikte her programda olduğu gibi. Dilerseniz direkt sorularla başlamış olayım hocam. İlk sorumuzu paylaşayım. Hocam selamlar, ben aşırı kıskanç biriyim. Eşimle aram bu yüzden sürekli bozuluyor. Ona güveniyorum ama içim de rahat etmiyor. Sürekli nerede olduğunu bilmek istiyorum. Ne yapmalıyım demiş dinleyicimiz hocam.
Girmek ister misiniz hocam?
Hocam giriş yapayım ben isterseniz.
Buyurun.
Şimdi hocam kıskançlık yani bir problem ve sürekli büyüyen bir problem. Yani küçük şeylerden kıskanırsa daha büyük kıskançlıklar ortaya çıkar. Yani insan kıskandıkça arkası devam eder. Burada bir dur demesi lazım bir yerde. Yani mesela diyelim ki 5 yıllık evliler, herhangi bir kötü vukuat yok, bir problem yok. O zaman artık takibi azaltması lazım. Yani bir de eşinin çok dikkat etmesi lazım. Yani telefonla şifre koymayacak. Oldukça şeffaf olacak. İstediği an, istediği yerde ona ulaşabilecek. Yani o sürekli kafasında kuruyor, kuşkucu olabiliyor, şüpheci olabiliyor. Sonra eşini arıyor diyelim. Şu anda neredesin, ne yapıyorsun gibi. O anda ona cevap verecek. Gerekirse bazen görüntülü görüşecekler. Ama her zaman her yerde görüntülü aramaya başlarsa bu arttırmak demektir. Sürekli problemi büyütür.
Bir terapi ya da uzman.
Tabii en doğrusu bir uzmandan destek alması lazım. Acilen destek alması lazım. Çünkü bu sürekli büyüyen bir problem. Ve 40 yaşında bir ivme kazanır. Yani neredeyse ikiye katlanır. 40 yaşı bu problemde bir sınırdır. 40 yaşında kıskançlıklar artar.
Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Yani evliliklerde en önemli şeylerden bir tanesi. Hocamın söylediği gibi şeylerde, telefonlarda vesairelerde şifre olmamız, herkesin birbirinin hesaplarına, telefonlarına erişebilir olması zaten bizim aileler için tavsiye ettiğimiz şeylerin başında geliyor. Kıskanacak herhangi bir mevzu olmamasına rağmen kıskançlık yapması da karşı tarafı iter. Evliliklerin bitmesinin en temelindeki sebeplerden bir tanesi budur.
Hocam peki yani bununla baş edemiyorsa bu dinleyenimiz ne yapmalı? Terapi almalı o zaman değil mi?
Şeye bakmak lazım. Kıskançlığı ortaya çıkaran sebeplere bakmak lazım. Kişilikle ilgili alakalı bir şey mi yoksa sonradan üzerine binen bir hastalık mı var? Anksiyete, depresyon gibi hastalıklara, bazen paranoid şeyleri, şüpheleri doğurucu başka hastalıklar, psikotik hastalıklar var. Onlar var mı? Onlara bir bakmak lazım. Sebebini tespit edip tedaviye yönelmek lazım. Bence bir uzmana başvurması uygun olur.
Burada özellikle bekarlar için bu uyarmak lazım. Yani bir insan kıskançsa çok büyük bir problem. Yani onu tekrar tekrar yani 7 kere incelemek lazım.
Yani bir kıskançlık varsa yani tanıştığımız biriyle yani en az 6 ay bir nişanlı kalacağız. O nişanlık döneminde eğer kıskançlık sürekli artan bir kıskançlık varsa mesela bütün sosyal medyanın şifresini isteyebilir. Mesela gece 1'de arayacağım, sen neredesin, şu anda ne yapıyorsun? Böyle çok ileri derecede kıskanç olanlar var. Bu patolojik bir problem demektir. Yani bir destek alması faydalı olur.
Hocam, diğer sorumuza geliyorum. Merhaba, ben her akşam uyumadan önce geçmişte yaşadığım utanç verici olayları hatırlıyorum ve kendimi çok kötü hissedebiliyorum. Normal bir şey mi bu? Nasıl aşabilirim bu sorunu demiş.
Yani şimdi uyumadan önce insanın zihnine bir takım şeyler, düşünceler gelmesi, olumlu olumsuz düşünceler gelmesi normal bir şey. Ama bunların çok fazla olması ve kişiyi rahatsız etmesi, uykuyu engellemesi artık normalin dışına çıktığının göstergesi. Biz uyku esnasında kişinin en çok sahip olduğu olumlu şeyleri düşünmesini isteriz. O minnettarlık, şükran duygusu uyaracak şeyleri, sahip olduğu hem fiziksel sağlıkla ilgili, aileyle ilgili, akademik olarak veya iş olarak güzel şeyleri hatırlamasını ve o minnettarlık duygusuyla uykuya dalmasını arzu ederiz. En sağlıklı şey budur. Ama geçmişle ilgili kötü şeylerin kalması bunu düzeltmek için bir fırsat olabilir. Yani tekrardan onu yapmamaya kendini gayret etmek. O aynı zamanda bakış açısı da önemli. Geçmişteki kötü şeyler yaşamış ama bugün artık ondan uzağım. Bu da bir şükran, minnettarlık vesilesi, şükür vesilesi olabilir. Yani bu şekilde kendi gelişimine bakabilir, odaklanabilir. Bence bu düşünce tarzını değiştirme ve bakış açısını değiştirme denenebilir.
Mesela hocam ben lisedeyken şey kararı vermiştim kendime. Dedim ki bundan sonra yatarken kötü hiçbir şey düşünmeyeceğim. Yani o gün çok kötü de geçse, başıma çok kötü işler de gelmiş olsa ama asla kötü düşünmeyeceğim dedim. O günden sonra mesela yani neredeyse 20 yılı aştı. Hiç yatarken özellikle iyi şeylerle uyumaya çalışırım. Sonra bir ara şey oldu. Yani böyle iyi şeyler de insan düşünemediği zamanlar oluyor. Bazen maddi sıkıntılar, sorunlar yaşıyor. Bu sefer de bir yerden sürpriz bir para gelip çok zengin olacağımı hayal ederek uyumaya başlıyorum. Bu normal mi hocam?
Güzel şeyler hayal etmek normal ama iyi şeyler düşünemediği zaman insan bedenine bakabilir. Dakikada yaklaşık 80 defa çarpan bir kalbimiz var ve onu hiç hissetmiyoruz bile. İşte bir dakikada 5 litre kanı işte bütün vücudu tekrardan dolaştıran bir dolaşım sistemimiz var. Ondan sonra bizim hiç haberimiz olmadan işte dakikada 15-16 defa nefes alıp veriyoruz. Onun alması ve vermesi çok büyük bir şey. Onun sıkıntısını alamayan ya da veremeyenler hisseder. İşte mide bağırsak sistemimiz bizim haberimiz olmadan işte aldığımız gıdaları sindiriyorlar, bize faydalı hale getiriyorlar.
İnsanların bir kısmı işte alerjiden müzdarip, o kaşınmak, alerji, alerjik astım çok büyük bir sıkıntı. Bunun olmaması, olmadan yatağa girmek bir şey vesilesi olabilir. Yani bir mutluluk vesilesi, şükür vesilesi olabilir. Bulabileceğimiz çok şey var. Hayattaysak minnettarlık duyabileceğimiz, işte şükür diyebileceğimiz, şükür vesilesi diyebileceğimiz bir sürü şey var bulabileceğimiz. Bu sağlıkla ilgili olabilir, sahip olduğumuz aile, çevresel arkadaşlar, dostlarla alakası olabilir. Sahip olduğumuz akılla ilgili olabilir. Bunlar düşünüyorsa akıl sahibidir. Yani akıl sahibi olmak bile o insan olarak en önemli şeyimiz o. Sahip olduğumuz şey akıl. Bunun olması bile düşünüyorsa, bundan rahatsız oluyorsa, bir şeyden rahatsız oluyorsa bu vardır zaten. O önemli.
Yani hayal kurmak yerine daha gerçekçi şeylere mi odaklanın diyorsunuz hocam?
Hayal kurmak da kötü bir şey değildir. Olumlu hayaller ve böyle uzun vadeli plan diyebileceğimiz hayal kurmak kötü bir şey değildir. Tavsiye ettiğimiz, teşvik ettiğimiz bir şey ama uyumadan önce esas bizim tavsiye ettiğimiz şey o minnettarlık duyabileceği, şükredebileceği veya mutlu olabileceği olumlu şeyleri hatırlarsa uykunun kalitesi daha da güzel oluyor.
Demiş ki dinleyenimiz hocam. Sabahları çok mutsuz uyanıyorum ama gün içinde düzeliyorum. Bunu neden yaşıyorum? Depresyon belirtisi olabilir mi demiş. Modern hastalık artık yani herkeste var neredeyse.
Şimdi uykuyu yeterince alamama, uykunun kalitesinin bozuk olması, uyumadan önce kafein gibi, kafeinli içecek, çay, kahve, kola gibi kafeinli içecekler tüketilmesi uykunun kalitesini bozar. Vücuttaki kortizol düzeyi de sabahları 7.30-8 gibi en yüksek düzeyindedir. Kortizol yüksek olduğu zaman birazcık keyifsiz hissederiz, depresif hissederiz. Yani sabah bir kalkmak, elini yüzünü yıkamak, ondan sonra hafiften kaslarını esnetmek ve o gerilme hareketleriyle birlikte vücuda hazırlıktır o. Kasların, vücudun, sistemin hazırlığıdır. Bunlarla birlikte olumlu hale dönüyorsa böyle bir yarım saat içerisinde sıkıntı yok. Ama bu uzuyorsa, 1-2 saatlik böyle bir şey hale geldiyse onun sebeplerini bir araştırmak lazım. Öncelikle dediğim gibi fizyolojik sebepler. Uyku en önemli şeydir. Uykunun hijyeni, kişinin yaşına göre yeterli uyku uyuyup uyuyamadığı. Uykunun saati önemli. İşte 10 ile 2 arasında melatonin seviyesi en yüksek seviye. Gece 2'de yatan birisinin bunu söylüyorsa bu zaten normal beklediğimiz bir şey. Ama 10-11 gibi yatıyorsa, ona rağmen bunlar oluyorsa sebebini araştırmak lazım.
Şimdi siz az önce çok güzel bir şey söylediniz. Yani bir kere karar aldım işte 20 yıldır düşünmüyorum diye. Yani tam uyumadan önce insan beyni neyi düşünürse sabaha kadar beyin onun üzerinde çalışıyor. Böyle mesela bir negatif bir telkin verirsek sabaha kadar negatif şeyler düşünüyor. Ya yandım, piştim, kül oldum falan böyle şeyler düşünüyor. Ama pozitif bir telkin verirsek işte ben mutluyum. Mesela 10 yıl önceye göre ben şu anda çok daha mutluyum diyebiliriz. Ve bu mutluluğum artacak, devam edecek. İşte mutluluğum artarak devam edecek. Bunu söylediğimiz zaman beynimiz sabaha kadar mutluluğum artacak, artarak devam edecek diye bunu düşünüyor. Mesela bazılarının korku problemleri var. Birçok fobileri olan var. Tam uyumadan önce onun zıttı olan bir şey verecek. Mesela ben cesurum, cesaretim artarak devam edecek. Bu söylediğim güzel sözler dalga dalga beynimde sabaha kadar dalgalanacak desek. Mesela insan beyni bunu dalgalandırıyor sürekli sabaha kadar. Sabah kalktığımız zaman dünyanın en cesur insanının birisi biz oluyoruz.
Bunu da belli bir dönem yaparsak bu telkinler çok faydalı oluyor. Siz orada çok güzel bir telkini kendinize vermişsiniz.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Bir sorumuz daha var hocam. Ben insanlara hayır diyemiyorum. Biri benden bir şey istese istemediğim halde yapıyorum. Sonra da pişman oluyorum. Nasıl kendimi değiştirebilirim demiş dinleyicimiz.
Buyurun.
Bu aslında bir birey olmak. Biz birey olamıyoruz. Ya birey işte belli bir yaşa geldiği zaman ne doğru ne yanlış bunu bilir. Ve bütün kararları verebilir. Ya aslında bu işte hayır diyememek böyle bizim yeşil karakter dediğimiz insanların özelliği. Aslında melek gibi insanlar ama daha önce evde de bütün kararları annesi vermiş, babası vermiş veya sevdikleri vermiş kararları. Bu herkes ne derse tamam demiş, evet demiş, evet demiş. Bu sefer buna yani madde teklif edilse de hayır diyemiyor. Ya böyle bir kötü yönü var. Yani melek gibi bir insan ama arkadaşını kıramıyor. İşte sigaraya başlıyor. Başka kötü bir şey, alışkanlığa başlıyor. Hayır diyemiyor. Doğrusu nedir? Yani birey olmak, işte ne doğru ne yanlış bunu bilebilmek lazım. Yani psikoloji ilminin zirvesi insanın birey olması, ne doğru ne yanlış bunu bilmesi, yanlışlara hayır diyebilmesi lazım. Çünkü bu tip insanları kötü arkadaşlar buluyorlar. Nasıl olsa bu hayır diyemiyor diye tespit ediyorlar ve bununla arkadaşlık yapıyorlar. Maddi, manevi, fiziki olarak bunu sömürüyorlar. Ve sonuç kötü kötü oluyor. Yani kötü biten bir ilişki oluyor.
Nasıl peki bu sorununu düzeltecek bu dinleyenimiz?
Yani bu sorunun birden düzelmesi çok kolay değil. Bu artık kişiliğe yakın şema dediğimiz şemalara işlemiş hayata bakış pencereleriyle alakalı bir şey. Hayır demekte zorlanan bir sürü insan var. Bunun için çözümün bir tanesi bu birden bir gecede düzelecek bir şey değil. Zaman içerisinde düzelecek ama adım atmak lazım. Öncelikle gün içerisinde mesela bir şeye hayır deme antrenmanı yapsın. Yani olumsuz bir isteğe hayır, böyle her şeye hayır demek değil yani. Olumsuz, kendisine faydası olmayan, kendisine zararı olmayan ya da kendisinden istenen bir şey yapamayacak durumda olduğu zaman bir tane günde hayır demekle başlasın, onu devam ettirsin, ondan sonra yavaş yavaş eklesin. Antrenman etmeden olmaz. Yani bu kendini geliştirmeden yavaş yavaş olmaz. Birden olacak bir şey değil. Küçük bir şeyle başlasın, yavaş yavaş onu artırsın. Gerekirse bir profesyonel destek de alsın. Yani bu hayır diyemem öyle çok kolay çözülebilecek bir şey değil.
Sonra hızlı dolandırılır Allah korusun hocam.
Ya sadece dolandırılma değil, hayatındaki bütün yükleri, başkalarının yüklerini de üstüne çeken bir pozisyona gelir. O şey büyük, yani insanın hareket etmesini, hareket kabiliyetini engelleyen bir yük haline gelir.
Biraz da herhalde evin en büyük çocuklarının yaşadığı sorun hocam, değil mi?
Şey değişebiliyor yani anne babanın tutumuyla, çevrenin tutumuyla alakası var. Kişinin kendi genetik özellikleriyle alakası var. Çocuklukta karşılanan, karşılanmayan ihtiyaçlarla alakası var. Üzerine binen bazen anne baba kendi yükünü çocuğun üzerine bilerek ya da bilmeyerek verebiliyor küçüklükte. Her şey onun üzerine yüklendiği zaman o da ben olmadan başka birisi yapamaz. Yani bunlar fedakar insanlardır. O kendini feda şeması dediğimiz şemalar yüksek insanlardır. Onun temelinde de ben bunu yapmazsam o kendi kendine yapamaz yatıyor. Arka planda, zihnin arka planda o yardımseverlik düşüncesi. Onu kırmak lazım. Çok aşırı olduğu zaman kişinin hareket kabiliyeti engellenir. Yavaş yavaş başlamak, bir yerden devam etmek lazım. Bunun seviyesine göre, düzeyine göre de bir yol haritası belirlemek lazım. Yani bu aşırı düzeyde olan bir dinleyicimize bizim tavsiye edeceğimiz bir profesyonel bir destek alsın, bir program yapsın, kolay bir şekilde çözülebilir. Kolay bir şekilde çözülebilir dedim, bu aylar içerisinde çözülebilir ancak.
Son sorumuz hocam. Güzel de bir soru aslında. Biz de bizim, şimdi Mücahit burada yok ama Mücahit'te çok yaşadığımız bir soru bu. Bunun cevabı da iyi olacak bizim için. Demiş ki dostumuz, hocam demiş, iyi günler, ben bir işi yaparken sürekli mükemmel olmasını istiyorum. En ufak hata bile moralimi bozuyor. Bu yüzden çoğu şeyi yapmaya başlayamıyorum bile. Bu bir sorun mu demiş. Şimdi bizim Mücahit de montajlarken görecek onu. Onda da bu hastalık var hocam. Böyle her şeyin en ideali, en mükemmeli olacak. Mesela kameralarda da arkadaşların bazen ödünç alıp verdiklerinde o sorunu yaşıyor. Mesela ben bundan memnunum tabii ki, daimi olsun bu özelliği ama mesela Mücahit kameraları da o kadar iyi bakar ki hocam. Yani bebek gibi, bildiğiniz bir annenin yeni doğan bebeği gibi kartı yanına koymayayım, işte kozmetiği bozulur, şöyle olmasın. Diğer arkadaşlar da bunu yadırgar. Ya kartı buraya koysan ne olacak, bu kart zaten çizmez ki falan diye. Böyle bir problem akışı olabiliyor. Ya da mesela yine işlerde de hakeza öyle. Bu insanları aksatan da bir durum aslında. Güzel bir şey ama devamlılığı ve kontrol edilemediğinde büyük bir problem. İnsan da sözün üzerine gelmiş. Mücahit de geldi. Evet hocam.
Şimdi çok güzel bir beğendiğim bir söz var. Mükemmel iyinin düşmanıdır. Bir şeyi mükemmel yapmaya çalışırsak onu sürdürebilmemiz ve sürekli yapabilmemiz zor olur.
Yalnız bu arada çok güzel sözmüş hocam. Notlarıma kaydedeceğim. Tam tweetlik.
Şeyde bu daha çok işte obsesif özellikleri ön plana çıkan, vicdani özellikleri sizin söylediğiniz gibi ön plana çıkan, biraz da vesveseye yatkın insanlarda olur bu şey. Tabii ki sizin gibi elinin altında, çevresinde böyle bir insanın çalışması insanı rahatlatır.
Tabii hocam çok keyifli.
Tersi de çok insanı sıkıntıya sokar. Üstünde vesveseli, böyle obsesif birisi varsa altında çalışanların vay haline. Yani en ufak bir şeyi kılı kırk yararcasına yapmasını isterler. Hiçbir hataya tahammülleri olmaz bu sefer. Altında çalışmak çok zordur. Üstünde çalışmak çok keyiflidir.
Evet, kafa rahat oluyor hocam.
Kendileri de bu hayatın yükün üzerine çok çektikleri için o vesvese, mükemmeli arama çok zorlar onları. İşi Hızlı yapabilmelerini engeller ve sürdürebilmelerini engeller. Bir işi 10 sene sonra, 20 sene sonra, 50 sene sonra da Allah ömür verirse, sağlık verirse yapmak için bir orta yol bulmak, o sırat-ı müstakimi bulmak lazım. Mükemmelin peşinde koşmak belki şey olabilir, bir hedef olabilir ama her yaptığımız iş mükemmel olmalı. Bu gerçekleştirilecek bir hedef değil. Bizim eskilerden bir baştabibimizin şey vardı, sözü vardı. Hata olmayan yer neresi derdi, bize sorardı. Biz tabii ilk defa karşılaşıyoruz, bilmiyoruz işte hata olmayan yer, güzel bir şey gibi anlıyor. Hata olmayan yer, iş yapılmayan yer derdi.
Aa, bunu da hemen not ediyorum. <laughs> Çok güzel. <laughs>
İnsanın olduğu bir yerde hata olur. İş yapılan bir yerde hata olur. Yani hata, az hata yapmak, daha iyi yapmak hedefi olmalı. Ama hata yaptığımız zamanki şeyimiz de böyle neden bu hata yaptık diye pesimist bir şeye, kendimizi çöküntüye sokmak yerine bu hatayı bir dahaki sefere nasıl tamir edebilirim, nasıl yapmayayım, kendimi bu yönden nasıl iyileştirebilirim diye onu bir fırsat olarak değerlendirmek lazım. Hayat böyle adımlarla, basamaklarla aşılı, engelleri aşağı aşağı gideceğiz. Bu hata da benim aşmam gereken bir engel. O şekilde görünür biraz daha zevkli ve kolay hale geliyor.
Bu arada hocam yani o sözünüz tam mihenk taşlık söz. Yani mükemmel iyinin düşmanıdır. Her şeyde de bunu yaşıyoruz. Diyette de yaşıyoruz. Mükemmel bir diyet yapalım diyoruz. Bir türlü yapamıyoruz yani. İşte şeker yedik, bozalım diyeti gibi. Ya da işte ekmek yemeyecektik, yedik ya da burada öğün atlamayacaktık, atladık vesaire gibi bozuyor.
Hepimiz de öyle. Dün psikolog arkadaşlarla konuşuyorduk. Birkaç arkadaş böyle ben egzersiz tavsiye ediyorum. Yani bütün gıda takviyelerinden daha değerli egzersiz. Hayatımızın içerisine koyabilirsek 3 dakika 5 dakika da olsa diyorum ben şöyle yapın. Hiçbir yer dışarı çıkamazsanız, hava şartları malum kötü şu günlerde, kış şartları İstanbul'da yaşıyoruz. Diyorum evde halının üstünde bile şey yapabilir insan. Koşu hareketi yapabilir. Durduğu yerde koşma hareketleri var. İşte artık YouTube'u bilmem ne vesaire içerisinde çok güzel egzersiz hareketleri var. Duvar pilatesleri var. Egzersizi bir yerine koyun. İşte biz diyor işte müzik olsun, müziği de açalım. Ondan sonra şöyle de olsun, ortamı ayarlayalım. İşte spor kıyafetlerimizi giyelim falan. Sizin bahsettiğiniz gibi mükemmel bir ortam hazırlıyorlar ama yapamıyorlar. Egzersiz yapamıyorlar bu sefer. Bir yerden bir başlamak lazım. Yani böyle müzik olmasa da başlanabilir. Ondan sonra evin içerisinde halının üzerinde de başlanabilir. Ev kıyafetleriyle de spor yapılabilir. Yani spor dediğim şeyi gözde büyütmeye gerek yok. Hiçbir şey yapmasanız bir 15-20 dakika, 15-20 defa zıplasanız 1 dakikalık, 2 dakikalık bir iş çok faydası var. İspatlanmış yani bunlar. 15 defa zıplama. 3 saniyelik sporun bile faydası ispatlanmış ki. Yani şöyle günün içerisinde 3-5 dakikalık bir egzersiz, spor, hareketlenme bize çok iyi gelecek.
Ben bunu yazdım hocam. Bu çok güzel. Yani bir de programın da sonuna geldik, uzatıyorum ama bir de bir zaman şey duymuştum. İtibardan tasarruf olmaz duymuştum. Bir şey aldığımda yalan yok. Böyle daha ekonomik olanını, biraz daha aman dandik olsun ama ucuz olsunu tercih ediyordum. Bunu duyduktan sonra yaşam kalite, yani buna dikkat etmeye çalıştım. Yaşam kalitemin arttığını fark ettim. Şimdi bununla da inşallah Yani önümüzdeki bir aylık, 1,5 aylık süreçte bir 5-10 kilo vermeyi hayal ediyorum hocam.
Yani insanoğlu o beynimizdeki plastisite dediğimiz bir kavram var. Böyle esneyiz biz. O beynimizin en önemli özelliği o esneklik. Rigid bir şey değiliz. Engelleri aşmak için onun. Bir engel varsa böyle katı bir şey. Ben bu engelin altına eğilemem. Eğilip de aşabiliriz. Zıplayıp üstünden aşabiliriz. Sağından solundan geçebiliriz. Amacımız o engeli aşma. Orada bir problem var ortada. Bir problemi nasıl çözebiliriz? Bizim beynimiz ona yeter. Bir problem çözmeye yeter yani o beynimiz. Onu kullanmak ve bu beceriyi geliştirmek lazım. O karşıdaki engeli bir antrenman sahası gibi görmek lazım. Yani antrenman sahaları öyledir. İşte sporcuların antrenman sahaları, engeller vardır, zıplarlar, tırmanlar, bilmem ne yaparlar. O sayede gelişir. Kaslar o sayede gelişir. Beyin de o şekilde gelişir. Bizim günümüz içerisinde karşılaştığımız bu küçük küçük engeller, problemler aslında bizim beynimizi ve sorun çözme kabiliyetimizi geliştiren şeylerdir. Fırsat olarak değerlendirmek lazım.
Zihin jimnastiği yani.
Zihin, aynı şey, jimnastik.
Hocam mükemmeliyetçilik bazen annelerde oluyor. Annelerde olduğu zaman çocuğuna çok büyük zarar veriyor. Dünyanın en iyi çocuğunu yetiştireyim diyor. En mükemmel çocuğu yetiştireyim diyor. Ama her taraftan kuşattığı, işgal ettiği için çok büyük zarar veriyor. Hani en iyi, iyinin düşmanıdır diyorlar. Bazen bu babalarda oluyor. Yine o da çocuklarına zarar veriyor. İşte eğer bizde olursa, yani detaylarda boğulabiliyoruz. Eğer bir sinema filmi hazırlayacaksak her sahnenin mükemmel olması lazım. Sinema filminde.
Ben hocam da şunu biraz akışını, hayatı akışına bıraktığımızda biraz daha kolay kendi yoluna giriyor. Hani biz akışına girsin diye mücadele ettikçe biraz zorlanıyor. Şimdi malumunuz ellerinizden öper. 10 yaşında bir oğlum var. Ya mont giydiremiyorum çocuğa. Oğlum montunu giy. Evden çıkarken öyle. Havalar soğuk, üşütürsün. İşte arabadan iniyoruz, bak montunu giy. O da inatla giymiyor. En sonunda dedim ki ulan giyme dedim. Giyme oğlum, üşü dedim. Ya üşüyorsan dedim. Yani sen vücudun üşümeyi kaldırıyorsa dedim üşü. Hasta olursan da dedim yani sıkıntı değil. Allah beter hastalık vermesin. En kötü gider 2 tane antibiyotik iğnesi vurulursun. Cezasını sen çekersin. Bir daha montsuz gezmemeyi öğrenirsin. Hiç karışmadım hocam. Baktım ben karışmayınca montunu giymeye başladı. Ama montum neredeydi? Montum neredeydi? Terlikle çıkıyordu evden. Mesela bakkala falan gidecek. Oğlum ayakkabı giy ya da işte yakın mesafe bir yere gideceğiz. Yağmurlu hava terlik giy. Oğlum ayakkabını giy. En son ki ıslansın ayağın ya. Ben niye kendime bunu dert ediniyorum dedim. Sonra baktım biraz şeyine giriyor yani. Küçükken de çok dikkat ederdim. Bunu şöyle bir tecrübeyle öğrendim hocam. İşte evde kilimin üstüne mesela bir şey düşsün, ekmek parçası, kraker düşsün yiyor diyelim. Yedirmezdim. Aman mikrop kapacak, işte hasta olur diye. Çok da küçükken hasta oluyordu. Neyse hocam okula başladı. Öğretmeni bir fotoğraf attı ikinci gün. Bizimkisi krakerleri yere dökmüş, toplamış onları yiyor yerden. Okuldan sonra gittim dedim ki oğlum yani bu alamayacağım bir şey değil, yemediğim bir şey değil. Niye yerden toplayıp da yiyorsun bir daha? Dedi ki ya baba canım çok istedi, yemek yedim. Kantine inmeleri de yasak.
Baktım ikinci gün de bu oluyor. Dedim ki ben 6 yıl kendimi parçalamışım boşuna bu çocuk, aman oradan mikrop. Yani bir şekilde akışına buluyor, gidiyor yani. Rabbim kötülüklerinden korusun diyelim. Maşallah diyelim. Bugünlük de bitti herhalde hocam. Çok teşekkür ediyoruz yine, çok keyifliydi. Sevgili dostlar, programın yine sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek temennisiyle iki kıymetli hocamıza, uzman psikolog İsmail Kılınç ve doçent doktor uzman psikiyatri Hüseyin Günay hocalarımıza yine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Keyifli bir programda, bir dahaki programda görüşmek üzere. Sorularınızı bizlere iletin lütfen. Bunu da altını çizelim. Kendinize iyi bakın.